Kongreleri beş yüze yakın ilçede ilçe kongreleri yapıldı. Tamamlanacaktı ama pandemi süreci başladı. Bir de bizim il ve ilçe kongrelerimiz masa başında veya teşkilat binasında değil. Tabii o ilçenin, o ilin en büyük salonlarında, İstanbul'da örneğin Sinan Erdem'de yapıldı. Ve en sonunda da bizim büyük kongremiz, herkes şaşırdı ve sürpriz olarak gördü. kırk binin üzerinde insan ve parti kurulduktan on bir ay sonra bu yapılıyor. Ankara Arena'da on yedi Kasım'da geçen sene. Ve katılımın da çok önemli bir kısmı, belki yüzde yetmişi gençlerden oluşan bir e, topluluk. Dolayısıyla biz istiyoruz Türk siyasi tarihinin en büyük genel kurulunu yaptık diye. Ve şu anda üye sayısında yüz bin barajını aştık, yüz altı bin üyemiz var. Ve şu da bir gerçek, bütün teşkilatlarımızla, il başkanlarımızla görüşmelerimizde yüz elli bine yakın da elimizde form var. Girilmesi lazım. Bir kısmı da başka parti üyesi olduğu için girmekte sıkıntı oluyor. Yani aslında şu anda iki yüz elli bin üye seviyesine ulaşmışız. Bunu şunun için söylüyorum. Yeni kurulan iki tane parti e, gayet imkanları ve e, paraları da belki çok diyebileceğimiz. Bunların bir tanesi on beş bin üye seviyesinde, bir tanesi yirmi bin üye seviyesinde. İyi Parti'nin iki yüz elli bin civarında üyesi vardı. Şu son dönemde biraz artış olmuş.
üç yüz bini geçmişler onlar efendim.
üç yüz bini geçmiş. E bizim şu anda daha zaten hiç seçime girmeden ve daha iki senemiz oldu. iki yüz elli bin üyeye ulaştık. Hatta şimdi sandık baş müşahitlerimizi belirlemek üzere de ciddi bir çalışma yapıyoruz. Türkiye genelinde iki yüz küsur bin sandığın yüzde otuzunda hemen hemen, yani elli bine yakın sandıkta baş müşahitlerimiz belirlendi. Doğrudan seçmene ulaşabilmek bakımından bu teşkilat modeli zaten Milli Görüş'ün Refah Partisi'nden beri gelen ve çok başarılı olan bir teşkilat modeli.